Gol! Gol, gel gel gel.
Ne oldu lan?
Gel. 2-0 oldu daha.
Bizim maç değil mi?
9. dakika 2-0 oldu.
Tamam moruk bizde. Çak.
81 dakikaya bir tane gole ihtiyacımız var.
Tamam moruk.
Sadece dalga dalga geliyor adamlar.
Ben rahatım.
Dalga dalga geliyor.
8.000 lirayı cebimde görüyor gibiyim abi.
8000 lira hazır. 81 dakikada herhalde bir tane gol olur.
Olur ya, eşek değiller ya.
Olmayacak hali yok. Bir de direkten döndü.
Bir tane gol de atarlar yani.
2 gol oldu. Bir tane direk var. Dalga dalga geliyorlar. Ben topu takip edemiyorum şu an yani.
Tamam moruk, harika.
O kadar hızlı bir oyun var yani.
Ve senin yazdırdığın maç bu değil mi?
Bunu ben yazdırdım. İnanılmaz bir araştırma yaptım yani. Bu maçı yazana kadar. Şimdi keyfimize bakacağız.
Tamam moruk.
Güzelce maçımızı izleyeceğiz.
Bahis kralı kardeşim. Tiski.
Eyvallah kardeşim. <laughs>
8-1. Ay yine kaçtı lan. Neyse canları sağ olsun be abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Daha dakika 26. Üst verdim, portakal soyuyorum. Ey yavrum benim, gel bakalım gel.
Ver.
Dakika 43 ama gol olur mu maçta yani? Böyle bitmez mi maç?
Bırak oğlum sen dakikayı makkayı. Atın gitti, ondan haber ver.
At gitti. Dakika 55 ama gol olur mu maçta ya? Böyle bitmez mi maç? Yani bitmemeli.
Olur olur. Olur değil mi?
Olur olur. 9. dakika 2-0 oldu bu maç. Daha 55.
Olur ya, olur olur. Olur ya, olur olur. Olur.
35 dakika var.
Olur olur.
Sakin olmakta fayda var.
Enseyi karartmayalım.
Evet.
Olur ya, olur.
Pozisyon da yok hiç. Biraz duruldu maç. İlk yarı çok iyiydi de ikinci yarı biraz duruldu.
Olur ya. Döner döner.
Kaldı 18 dakika. Of! Gol oluyordu be. Hadi oğlum hadi.
8.000.
8000 değil mi oğlum? 7800 veriyordu ya.
Ha, yatabilir diyorsun o zaman yani.
Yani ben yuvarlak olsun diye 8000 demiştim sana.
Tamam, üzülmeyelim o zaman ya, ne gerek var?
Dakikalarımız 90+5'i gösterirken maçın son anları oynanıyor ve hakem düdüğünü çalarak maçı bitiriyor. Skor 2-0.
Portakal.